Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız ve çok heyecanlıyım çünkü bu benim ilk videom. Yanımda arkadaşım Ataberk var.
Evet arkadaşlar.
Var ve ve bu, bu kanalda da sadece sesini duyabileceksiniz. İçin özür dilerim. Güzel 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 şey saklanıyoruz. O yüzden çok fazla kaçıyor. Yani Adopt Me'yi zaten bilmeyeniniz yoktur. Dur. Bir sürü şey yapıyoruz. <laughs> Trade attı. Ok diyeyim. Belki bir şey verir. Bir şeyim yok sonuçta. <laughs> Bu kez aa iki tane adam iki aa şey verdi bana. <laughs> Arkadaşlar inanamıyorum. Patlamış mısır verdi. Yuh.
Hı, evet ondan bende de var.
<laughs> Bak oyuna girdiğimizde bize şöyle bir tane pet veriyor ama ata ben arkadaşım ata ata oynadığı için şimdi bana bunu verdi. Ben şimdi bununla devam edeceğim. Diyeceğim.
Ben ödül aldım sana, hediye aldım.
Akşam. He?
Sana vereyim mi?
Aa olur. Güzel. Tamam. <laughs> Arkadaşlar direkt olarak oyunda kasıyoruz.
Yoksa yoksa ben mi açayım? Sana mı vereyim, ben mi açayım? Bende de bayağı bir şey var. Tam olduğu için sana vermek istiyorum.
Oğlum tamam. Da nasıl vereceksin o hediyeyi?
Ver. Gel. Bir dakika.
Hadi aç onu ve bana gönder.
Item. Al. Bir dakika. Hah, tamam.
Tamam ben açıyorum arkadaşlar ve ne çıkacak? Ne çıktı? Aa! Spawner diye bir şey çıktı. Oyuncaklardan <laughs> gazete çıkmış. Gazete.
Ben de kendime bir ne açsam.
Uncommon çıktı. Bana arka Uncommon çıktı arkadaşlar.
Ben kendime alıyorum bu arada sanırım.
Tamam. Bu arada oyunda bir tane bug var.
Açıyorum.
Büyük ihtimalle çoğunuz biliyor ama ama bu yemek bug'ı. Tamam mı? Okula giriyoruz. Oradan elmaları sömüreceğiz. Elmalar bedava veriliyor. Diyor, diyor. Aha bakın burada.
Uncommon çıktı.
Burada.
Ama çok değil.
Bak. Bakın. Şimdi bunları sürekli böyle başın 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 başın. Bende hiçbir şey yok. Bakın şimdi. Şimdi bakın. Foodlarda bir sürü elma oluyor. Yani böyle bir tane bug var. Ben de hemen ben bu da da yeni parası olmayanlar için çok güzel bir şey. Yani oyun efsanevi kasıyor.
Işınlandın mı? Işınlanmayı nasıl yaptın lan? Ben de oyun kaçıyor sandım. Evet arkadaşlar ya. Çok heyecanlıyım. Video çekmek çok garip bir iş. Çok garip bir iş. Hem kolay hem hem güzel hem bir kötü hem bir güzel.
Şey.
Hı hı. Şimdi
Arkadaşlar bu arada Samet kanalı yeni açtı. Ona abone olmayı unutmayın.
evet, Ata'da Ata'da arkadaş kanallar da var. Ata'yı da abone olmayı unutmayın. Ata da daha yeni aç yeni açmadı kanalını. Ay, eski açmadı kanalını yani.
İki yıl önce ben biri var.
Yani. Evet. Adamlara bak, arabaya da geziyor. Biz böyle enayi gibi yürüyoruz.
Bu arada arkadaşlar benim e, Roblox ismim de Berk'im sıfır.
Evet. Evet, benimkini zaten görüyoruz, göreceğiniz. Benimki de zaten Samedo yiyor.
Ben şöyle
Samedo yiyor benimki de. Arkadaşlar. Oğlum lan sürekli unutuyorum bunun böyle olduğunu. Usta bana bir tane kafe. Femi versi. Oğlum heh. Kafe fe değil. Değil. Hehe. Tabii ki de bundan ve istiyorum. Oğlum benim hayvan bakta kaldı. Şuradan şöyle bir daha yapalım. Newborn. Hadi bakalım sana nasıl iç bakalım. Hadi gidelim. Bu videoda öyle öyle bir şey yapmayacağız. Yani başlangıç yapacağız sadece. Haberiniz olsun. Ata seni <laughs> seni yanlışlıkla seni yanlışlıkla petinin adı yüzünden başka birisi sanıyordum. Adam uçuyor, uçuyor. Pal. Of, adamın arabaya bak, Ferrari gibi.
onları Robux'la alıyorlar biliyorsun değil mi?
Evet, siyah yapmış. Çok cool duruyor. Sanırsın ki limuzin. Hadi doldu, doluyor doluyor. Hungry. Beaver. Sürekli Beaver'a görev geliyor. Oraya.
Hı, şöyle. Ben şöyle Beaver neredesin? Bu köpek bir garip ya. Bu köpek değil zaten. Ne olduğu belli değil. Bilmiyorum yani ne olduğunu. Büyük ihtimalle rakun. Yani yorumlara yazın. Sizce ne bu? Lütfen yorumlara yazsın bilenler. Ben bilmiyorum yani. Ben şöyle biraz, biraz daha da elma alalım. Oh, yarasın. Oğlum. Hemen duşa da gideceğiz. Duş yapacağım. Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı yaparım da dinlemiş gibi ölürüm de. Yanlış bir şey söylerim galiba. Bıcı bıcı yaparım. Arkadaşlar. Üf. Aslında aslında başında da size yüz lira veriyor. Ve üstüne, üstüne yirmi beş lira veriyor. Diyor. Ama ben öyle yapmadım arkadaşlar. Ben size onları göstermedim. Sıkıcı olur diye. <laughs> Evime bak minicik. Bak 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 burnunu da uzatıyor bak. Du, du. Aa, yüz doksan dört lira mı oldu arkadaşlar? Az kaldı.
Daha yeni mi ya?
Bir dahakine büyük kutu Ne bu? Eylül yağmur. Arkadaşlar işte ya. İlk videomda da böyle olmak çok garip. Acaba nasıl montaj yapılıyor falan. Adını nasıl koyacağız? Ya şeyin adını nasıl koyacağız kanalın? Hiçbirini bilmiyorum. Onları bana hep Ata öğretecek. Ve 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 de kolay diyor yani. Bana kolay diyor bayağı. Oha.
Kol.
Oha, nara sekiz dakika olmuş lan. Hemen sekiz dakika olmuş arkadaşlar.
Aynen.
Aa, dokuz oldu şimdi. Takip ediyorum arkadaşlar. Ha ha ha, bula bir şey. İşte param no ek very bad. Hiçbir şey anlamadım. Vallahi de billahi de bir şey anlamadım. Ataya bak. Uuu ata.
Ne istiyor? <laughs> Yo iş ben. Sen kötüsün diyor. Seni senin yazdığını sandım lan nasıl? Oo, Legendary bu veriliyor artık. Şey verilmiyor, muz arabası. Hep muz arabası veriliyor ya. Hala da görev ver gelmedi. Çok garip. Çok garip. Sarper de bu kez gelmeyecek mi Ata? Bu arada Sarper'i tanımayanlar...
Gel.
He?
Gelmeyecek.
Hı. Bu arada Ata'yı da tanı... Sarper'i de tanımayanlara söyleyeyim. Sarper Ata'nın kardeşi. Küçük kardeşi yani. Adamlara bak, Robux'lulara bak. Adam buraya ev almış ya. Adam buraya ev almış ya Robux'uyla. Atadan kaç.
Neden?
Saklanıyorum senden. Büyük ihtimalle beni göreceksin lan. Oğlum şu şeyi çıkartmayayım ben. Çıkartmalıyım ben. Hemen çıkartayım da. <laughs> Oğlum T P yapma ya.
Ne haber?
Sen nasıl T P yapıyorsun?
Bas.
Ne?
Friends'e bas arkadaşlarım.
French mi? Hı. Ha, teleport. Ha. Uyusun da büyüsün. Ay. Oha, bende uyuma görevi yok. Az önce vardı lan. Neyse o zaman ben kalkayım. Kalkamayayım. on bir dakika olmuş şu ana kadar. Ben hemen şöyle yapalım. Şöyle. Hmm, çıkalım. Ata sen neredesin? Ben meydandayım. Senin yanındayım. <laughs> Ne haber Ata?
İyiyim.
Bu kez de ben geldim. O çok efsane kastı.
Bende kasmıyor.
Ben de kasıyor ya. Kasıyor ya.
Wow, wow, wow.
Ne yapıyorsun lan?
Samet bana bak şimdi. Bak bana.
Sen de bana <laughs> bakıyorum. Sen dans mı ediyorsun? Ben de dans ederim. Senin o dans hangi?
İki.
Aa, benimki de iki.
Bu arada ata falan var mı? Var. Büyük ihtimalle bir daha kameraya başlayacağız değil mi? Evet, kamera yerine şey var. <laughs> X'te yazıyor. Yazıyor. <laughs> Türkiye. Türkiye.
Kameraya bastığında direkt video bitiyor.
Biliyorum. Kameraya basınca direkt olarak bitiyor mu?
Niye burada dans ediyoruz?
Ben nereden bileyim? Videoyu durdurayım mı? <laughs>
Ve adamlar
Evet.
um, trade mi?
Ne? Benimki daha güzel. İkimizinki de zaten aynı. Neyse gençler ya. Büyük ihtimalle siz de sıkıldınız. Ben ben bir tane şey görev, görev daha da bekliyorum. O görevden sonra ben gidi ben videoyu kapatacağım galiba. Bilmiyorum. Aha, shower diyor. Diyor, ben de hemen petimi çıkartayım. Aa, uyku şeyi var. Hemen eve git. Hemen hemen hemen. Reset karakter çekelim. Bildiğiniz reset teleport. Ata sen orada kal. Ata sen orada kal. Oğlum ben eve gidince şeyim gidiyor. Ha, işte öldüğümde petim. <laughs> Çaktırma. Uyusun da büyüsün.
Sonraki videoyu ne zaman e, bitirmeyi planlıyorsun?
Bir tane büyük kutu açınca. Sen sen neredesin? Meydandasın değil mi?
Evet, meydandayım. Kutuların yerindeyim.
Tamam, sen orada dur. Ben teleportlanacağım sana.
Burada bir Noel, burada bir babacık var. Noel babacık, dedecik var, dedecik, dedecik.
Biliyorum.
Bir tane küçük kutu açayım da param bitsin. Umurumda değil ya param.
Bir tane büyük kutu açayım.
Ben küçük açacağım. Hiçbir şey çıkmayacağı için umutlu değil. Fare çıktı. Bu bende var.
Ve ne çıktı? Bu çıktı.
Aa, bende o var.
Bende de vardı. Normal senin oynadığım hesapta. Neyse, neyse gençler.
Bir dakika.
Görüşürüz veya çocuklar. Ben nereden bileyim be?
Arkadaşlar videoya e, ay like atın, abone olun.
Like arkadaş ne Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten de çok seviniriz.
Ve
Ve <laughs> görüşürüz. İnşallah.
görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.